Herkese merhaba. Bugün turşu hazırlıyorum. Turşum sirkesiz olacak. Prebiyotik bir turşu. Karışık bir turşu. Salatalık, biber, havuç ve renk versin diye de kırmızı pancar kullanıyorum. Önce bu 1,5 litrelik bir kavanoz. Kavanozun dibine sarımsakları doğrayarak koyuyorum ben, aroması daha güzel çıksın diye. Bu arada turşu yaparken sarımsağın sınırı yoktur. Bir dişle de daha fazla kullanarak da bir başla da turşu yapılabilir. Havuç suyu da içilebilecek bir turşu olduğu için hem vitamininden faydalanmak hem de rengarenk güzel bir görsel oluşturması için havuç da kullanıyorum. Yarım pancar kavanozun dibine havuçla birlikte ekliyorum. Tane karabiber, 2-3 yaprak defne yaprağı, yine kavanozumun dibine maydanoz sapları bırakıyorum. Şimdi sebzelerimi yerleştirmeye geçiyorum. Bu kornişon salatalık böyle çatala gelecek şekilde dilimlere ayırıyorum. Özellikle büyük boy kornişon salatalık seçtim alırken. Biraz biber, biraz salatalık olarak kavanozumu dolduracağım. Daha çok alması için sıkıştırıyorum. Turşuluk biberleri de en tazesinden seçiyoruz.
Kavanozumuzun aldığı kadar sebzelerimi yerleştirdim. Şimdi turşumun tuz oranını ayarlayacağım. Kaya tuzu kullanıyoruz. Reklam amaçlı değildir. Bu öğütülmüş bir kaya tuzu. Ölçüm 1 litrelik kavanoz için tepeleme 1 yemek kaşığı tuzdur. Bu 1,5 kavanozluk içinde 1,5 yemek kaşığı tuz koydum. Benim elimdeki su doğal kaynak suyu. Köyden getirdim, şişelere doldurup. Klorlu olduğu için çeşme suyu, şebeke suyu kullanmıyoruz. Hazır su kullanabiliriz onun yerine. Mutlaka tuzumuzu eriterek turşumuza ekliyoruz ki sebzelerimizin ilk karşılaştığı su tuzlu su olsun. Ben bir bardak suda eritiyorum. Daha çabuk fermente olması için 1,5 litrelik kavanoza 1 yemek kaşığı bal ekliyorum. Eğer bal yok ise 1 yemek kaşığı toz şeker de ekleyebilirsiniz. Silme olacak şekilde. Bal suda çabuk çözünen bir şey. Kısa sürede çözünecektir. En üzerine de maydanoz yaprakları bırakıyorum.
Bastırması için bütün bir salatalık yerleştirdim. Gördüğünüz gibi su ağzına kadar dolu. Kavanozumuzun kapağını 3 gün kapatmıyoruz. Fermentasyon başladığı zaman taşmalar olabilir. Onun için mutfağımın bir köşesine alıp orada 2-3 gün bekletiyorum. Ben Antalya'da yaşıyorum. Burası bu mevsimde çok sıcak olduğu için turşum 2-3 gün içerisinde fermentasyonu başlayacaktır. Fakat kullanımı 15 günü bulur. Kalan sebzelerimi de diğer kavanozlarıma hazırlayacağım. Renkli olmasını istemiyorsanız pancarı kullanmayabilirsiniz. Benim daha önce hazırladığım ve renksiz olan turşu, kabak turşusu. Tane karabiberimizi koyalım. Yine en üstte maydanozlarımızı yerleştirelim. Uygun bir salatalık. 1 litrelik kavanoz olduğu için 1 kaşık tuz, 1 tatlı kaşığı bal. Balımızı ve tuzumuzu eritelim. Bu ikisi yeni yaptığımız turşumuz. Bu da benim 15 gün önce yapmış olduğum kabak turşusu. Aynı yöntemle hazırladım. Bu şekilde gayet güzel görünüyor. Herhangi bir bozulma yok. Aynı şekilde bunu da 3 gün dışarıda beklettim ağzı açık olarak. Daha sonra kapağını kapatıp buzdolabına kaldırdım. Burada dediğim gibi havalar çok sıcak olduğu için bu mevsimde turşular dışarıda bozulma ihtimali çok fazla. Bunu önlemek için de dolaba kaldırıyoruz. Şimdi bu turşumuzdan çıkaralım. Bu üzerindeki maydanozlar da tüketilebilir.
Bir de şunu göstermek istiyorum. Bu turşu diğer turşular gibi suyu şeffaf olmaz. Salladığınız zaman alt üst edince mutlaka bu şekilde bulanıklık oluşur. Dediğim gibi bu turşunun suyu da içilebiliyor. İster bu şekilde turşunuzun içerisine koyun. İsterseniz bardaklara da koyup içebilirsiniz. Turşumuzdan yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun, hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Turşularımızın bugün ikinci günü. Kapaklarını tam kapatmadım. Sadece üzerlerine bıraktım. Gördüğünüz gibi üzerlerinde köpükler olmaya başlamış. Bu fermentasyonun başladığını gösteriyor. Bu aşamada turşumuzun tadına bakarak istediğimiz aromada ya da ekşilikte olduysa kapaklarını kapatıp buzdolabına kaldırabiliriz. Şu anda yemeğe hazır değiller. En az 15 gün sonra turşularımız yemeğe hazır olacak.